Arkadaşlar evet, bugün Ömer'le birinci bölümü çekiyoruz, saklambaç. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Kimin ebesi? 100'e kadar 50'ye kadar. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas sayma 50'ye kadar. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas 50'ye kadar.
Taş, kağıt, makas. 1-0 önde.
Bitti. Sen saysan. Ben işte bir tane verdim. <laughs>
Oğlum 50'ye kadar sayıyorum.
Evet arkadaşlar. Hemen 50'ye kadar sayıyorum. Hepsi sonra kaçıyor. Allah kaçalım. Kaç çevir kaç. Kaç çevir kaç. Hey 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 hey. Arkadaşlar saymayı bitiriyorum, ben kaçayım. <laughs> Arkadaşlar boku yedi.
Sobelemedim.
Al kamera sende.
Sobelemedim ki.
Sobelendin, al al.
Dur şimdi sobeleyim.
Al.
Salak herif, sobelememiştim.
Ben.
Sobe.
Allah. Evet arkadaşlar benim hemen geliyor. 1, 2, 3, 4, 5. 50 ya. Gördüm. İkinci kapı elinde. Kaçma kaçma, yakalandı. Ömer arkadaşlardan kaçın. Bazen seni gider sana yakalandı. Evet evet. Alayım ben kamerayı. Ben kamerayı
Sobe.
Ömer.
Ya arkadaşlar telegrama bakın.
Hoşça kal.
Şimdi ben sayıyorum.
Kamerayı ben alıyorum.
Yo, sen aldın ya bir kere.
He, say.
1, 2, 3.
Aa, öyle çevirme.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ay pardon ya.
Arkadaşlar bu hile yapıyor. Birden 6'ya geçiyor. Dur. Ama ben öyle yapmayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 18, 19, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Hadi arkadaşlar 50'ye geldim. Hadi. 59, 60 oldu. Benim arkam Samsun'un savaş saklanmaya ne be. Bakalım bu şerefsiz nerede? Sobe. Al şunu. Al salak herif.
<laughs> Ben ya kamera ben almadım değil mi? Yok. 1 5 9 3 3 1 2 1 2 3 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 17 18 19 20 23 24 25 26 28 29 30. Arkadaşlar 30 40 40 30 31 32 33 35 36 38 30 40 41 46 48 49 50. Arkadaşlar sağ olsun savaşa kamera. Üçe çekti asansörü arkadaşlar bu işte. Gel buraya gel. Ha. Hayır artık. Aha buradaymış. <laughs> Sen de çekeyim YouTube'a atayım. Annemi de çekiyorum, babamı da çekiyorum. Arkadaşlar şöyle. Şöyle babamı da çekiyorum, Ömer'i de çekiyorum.
Ben sobeledim, ben sobeledim.
Sonra. İşte böyle babamı da çekiyorum ve YouTube'a atıyorum. Baba YouTube'a gitsene. Sıra kimde, bende? Al kameraya.
Hayır, kamerayı alayım.
Sayıyorum. 1,
2, 10. Evet arkadaşlar, beni bulamaz. Şansa bak ya. Sobeledi beni.
Ömer şansına kameramızdan sonuna geldik arkadaşlar.
Evet hadi görüşürüz arkadaşlar.
Püh.